Merhaba arkadaşlar, Muhammet Oyunda hoş geldiniz. Dördüncü bölüme devam ediyoruz. Bugün sizler sinema, sinema salonumuzu şey yap, ya, yaptığımız sinema salonunu tanıtacağız.
Tanıtacağız. Başlayalım.
Başlıyoruz. İlk önce evimizin bir, bir altı işte yani.
Evet, giriyoruz. Sinemamız bahçenin hemen. Bu, tabii ki biz daha sonradan yapacağız. Gidiyoruz. Hoppa. Evet.
Sinema salonu böyle.
Çok fantezili sinema salonu.
Birazcık kötü olmuş olabilir ama.
Küçük olduğu için arkadaşlar gelecek bölümünde emin olun, bizim abone olun bize. Öyle güzel sinema salonları, öyle heyecanlı şeyler yapacağız. Satılık evler, arabalar, size araba yapmayı, yürüyen merdiven, her şey, her şeyi öğreteceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz gezmeye ne dersiniz?
Evet, kendimi bayılıyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sinema salonumuzu tanıttık. Görüşürüz.